Burası çok sakin ya. Yani Zeynep Kamil Otopazarı, bazılarının üzerlerinde fiyat yazmıyor. Bu taraftakilerde. Şurada bir Honda Civic gördüm. Fiyatını merak ediyorum. Gayet güzel. Biraz dolu şeydi. 99 1.4 ES. Çok güzel araba bunlar ya. 139.000 kilometre, 73.000 lira, değişensiz bel altı boyalı. Gayet güzel bir araba. Peugeot 216 Roland 120.000 kilometrede 2005 model otomatik benzin 1.6 92.000. Güzel araba. BMW F30 316 Comfort 217.000 kilometre otomatik benzin 1.6 235.000 43.000 kilometre 2017 manuel güzel 1.5 148.000. Fiat 1.4 Arbea nasıl olmuş? Klimalı. Burhan Felek voleybol sahasının hemen karşısında. Evet, bir Citroen 69.000 kilometre 2011 model 98.000 lira fiyatı var. Zeynep Kamil'deki fiyatlar çok yüksek ya. Yani bana çok yüksek geldi. Şurada bir tane araç var. Chery 62.000. 1.3 benzinli 107.000 kilometre takas varmış. 62.000 lira.
Mercedes cam tavan takas olabilir 372 bin lira.
Şimdi bu diyor, hanımını bir arabamı yıkandım bunu ortağa yazar.
2014
Ben kendim ikinci araba
dizel 174 bin 159 bin lira.
Ben Murat abi şunu dedim. Siz anlaşamadığınız şey değil. Abi sen ya ben demek 2 milyon param var. Sen bunu 2 milyon oynayacaksın.
P2 benzinli
Sattım 5 milyon para her şey falan.
Peugeot 308.
Bunun altına düşerse o zaman bana.
Şurada benim sevdiğim bir Suzuki Swift var. Bunlar 4x4 çok güzel araba. Bunlar alınabilir. 2019 model. Wow. 7250 kilometrede ve 178 bin lira. Traversiz. Çok güzel araba gerçekten. Bunlar çok güzel araba ya. Her yolda gidiyor. 4x4 2013. 1.6 276 bin kilometre takas olabilir. 138 bin lira. Arabanın çizgileri falan gayet iyi. Bir tek sol taraftan bir hasar yemiş galiba. Şurada Honda var. Honda Jazz. Bunlar da çok az yakıyor. 2005 model. 146 binde yok. 1.4. 1.4 benzin. 24 bin kilometre takas olabilir. 97 bin lira. Evet, Honda Civic 2018 kasa. 1.6 benzin artı LPG. 14.000 kilometrede takas varmış. 237 bin lira. Çok güzel. Güzel araba. Evet, genel itibariyle çok şey arabalar var. Volkswagen Polo 2013. 1.4 benzin 103 binde takas olabilir. 119 bin lira. Benim Volkswagen Polo'larda anlayamadığım içeriye çok fazla rüzgar geliyor. Bunlarda da hep o cam kenarlarının üst taraflarını rüzgarlık takıyorlar. İçeriye gelen rüzgarı kesmesi için ama hiçbir faydası yok. Arabanın o çıtalarının olmuş olduğu yere şey yapıyor. Daha çok zarar veriyor. Evet. Mercedesler var. Servis araçları.
Gölgemle birlikte yürüyorum. Çok büyük bir yer ama araba çok fazla yok. Burada olsa da şey var. Maliyetleri herhalde çok yüksek. Bilmiyorum. Buradaki araba fiyatları Kartal'a, Rami'ye nazaran, gezdiğim diğer otopazarlarına nazaran çok yüksek fiyatlı geldi. Bunun sebebini bilmiyorum. Neden acaba? Şurada da biraz araç var. 2016 dizel. Renault Megane. Çok güzel araba bunlar. Otomatik vites. Evet, almak istediğim bir diğer araba. 2015 dizel Passat Variant. 1.6 otomatik vites 244 bin lira. Station. İçi çok güzelmiş. 1.3 2016 dizel. İyi fiyat. Bir takipçim Ege'ye sormuştu. Bir Volkswagen Polo 2017 1.4 otomatik vites 130 bin 169 bin lira. Bir Egea. Ama şeyi yok. Bir Citroen 2016 ED düz 109 bin lira. Arkadaşlar genel itibariyle araçlar böyle. Yani ben geçen haftaya nazaran otomobil fiyatlarının daha da yükseldiğini fark ettim. Fiyatlar çok çok yükselmiş.
Burada biraz lüks araçlar, yani üst segment araçlar var. Temiz yani 2017-2018. Çok düşük modelli araçlar yok. Ama fiyatlar inanılmaz derecede yüksek. Yani burada çok daha yüksek gördüm fiyatları. Ve fiyatlar gittikçe artıyor. Bu fiyatlar ne zaman artmayı bitirecek onu bilmiyorum. İnşallah bir an önce biter. Bu haftalıkta İyi Bilir Otopazar'dan bu kadar arkadaşlar. İncelememi istediğiniz arabalar varsa bana lütfen yorum yazın ve mesaj atın. Görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayın.